Hatta bizden de horlanmış, ezilmiş bir hayvandır göremedim. Biz insan olarak dünyaya gelmiş, ismimiz yalnız Uygurlar.
Dostlarım, tarihler bin dokuz yüz otuz üç yılını gösterdiğinde Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti Türkiye'ye tanınma talebinde bulunmuş, ancak Atatürk hükümeti laikliği bahane ederek bu talebi reddetmişti. Üstelik istiklal mücadelesini kazanan Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi İngiliz işbirliği yapmakla bile suçlamışlardı. Ayrıca Atatürk'ün talimatıyla Uygur Türklerine ait dergiler Türkiye'de yasaklanmış, böylece Türkiye'deki Uygurların kendi memleketleriyle olan tek iletişim ağları da koparılmıştı. Bu durum karşısında Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin mimarlarından olan Mustafa Çokay hiç beklemediğimiz bir yerden kendi öz kardeşlerimizden darbe yedik diye isyan etmişti. Hatta o dönem gazetelerde Türkiye'nin Doğu Türkistan'ı tanıdığına yönelik haberler çıkınca Atatürk hükümeti apar topar Rusya'ya bir yazı göndermiş, Anadolu Ajansı'nda bu haberlerin tamamen yalan olduğuna yönelik bir bildiri yayınlamışlardı. Bu konunun detaylarını daha önce yayınlanmamış birçok belgeyle YouTube Sansürsüz Tarih kanalımda anlattım. Mutlaka izleyip paylaşın.